Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber ve Mustafa ile beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin Mustafa. Alo. Mustafa.
Alo.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bayağı bir <laughs> merhaba diyor.
Evet.
Arkadaşlar bayağı bir zamandır Brawl Stars videosu gelmiyor değil. Son attığımız Mustafa ile'ydi. Bugün de Mustafa ile çekiyoruz ve bir tane de büyük kutumuz var. Burada açalım onu da. Sence bir şey çıkar mı?
Çıkmaz.
Çıkmadı.
Çıkarsa beni ye.
<laughs> Arkadaşlar sadece şu karakterler kaldı. Bende o yüzden çıkmıyor. Evet. Bu mal yüzünden günün adayları oynuyoruz.
Bu kim lan?
Bu mal yüzünden günün adayları oynuyoruz. Niye ben de bilmiyorum.
Çünkü on jeton lazım.
Hmm. <laughs> on jeton var. Bu harita ne lan? Bu harita.
Bu nasıl bir harita oğlum?
Bu ne lan? Troll harita. Arkadaşlar.
Güzel haritaymış kanki.
Arkadaşlar şu anda dünyanın en iyi haritasında oynuyoruz. Lan bu ne?
<laughs> Bu harita mı olur oğlum?
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de ben burada Piper aldım ama bilmiyorum benim, benim bir suçum yok.
Acaba ortaya nasıl gidiliyor?
Bilmem.
Lan biz buradan nasıl çıkacağız?
Lan oğlum bu harita ne?
Tikin bombasının bile kafası karıştı lan.
<laughs> Arkadaşlar dünyanın en iyi haritası bu kesinlikle. Bunu kimseyle tartışamayız. Mükemmel bir harita.
Bu harita dünyanın en iyi haritası olduğu kesin ya. Öyle bir harita ki.
Dünyanın değil la galaksinin en iyi haritası. Oğlum, uzaylılar Brawl Stars oynuyorsa onlar bile bu kadar iyi yapmamıştır.
Galaksinin en iyi haritası.
Lan oğlum bu ne? Bu ne Allah için bu ne? Yakından Piper'la Bibi'yi öldürmek.
La oğlum şu tiki öldürek la. Bu ne oğlum, elli bir otuz o kırk yedi.
Bilgin elli bir.
Allah Allah.
Ya bu ne?
Bu ne abi ya?
Arkadaşlar galaksinin en iyi haritasında video.
Lan oğlum.
<laughs> Acaba bu haritayı yaparken ne düşündüler?
Acaba bu haritayı ne yaparken ne düşündün bu gerizekalı?
Tikin kafası bile bir garip oldu ya.
Hmm, insanları troll etmek için mi böyle yapsam acaba?
Bu ne? Arkadaşlar dünyanın en iyi haritasında oynadık, gördünüz.
Neyse en azından büyük kutu açıldı. Ve hiçbir şey vermedi.
<laughs> O zaman kupa kasalım.
Hmm.
Hesaplaşma açıyorum.
Değil mi? Hmm.
Hmm, ne alayım?
Nem.
Ben Lo alacağım.
Lo.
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 <laughs> Başka karakter lazım la bana. Neredeyse on üç bin kupa olmak üzereyim.
Ben de on dokuz bin falan kaldı.
Ve hala yirmi sekiz karakterim var.
Benim kırk bir tane var. <laughs>
İyiymiş.
Biraz lag var. Hatta bayağı bir lag var.
Ben efsanevi falan da istemiyorum oğlum. Mortis falan istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben Mortis'te dokuz seviye yaptım. Yıldız gibi çıkarsa var ya.
Döversin.
Aynen. Sarmal yılan iyi ama.
Ben bu
Öyle bir şeydi.
en iyisi sarmal yılan.
Aynen öküz gibi öne gidiyor ya.
Oy.
Beni garip yaptı.
Byron nerede?
Aşağıda.
Oha tek attım.
Aferin. Adam ol.
Öf. Lan oğlum nasıl denk gelmedi?
Oha! Arasından geçti lan.
<laughs> Harbiden ha.
Galaksinin en iyi haritası değil bu. Biraz önceki ama.
Adama değdi. Adam hile açarak bir şey yaptı.
<laughs>
Adam hile açarak kaçtı lan. Öyle bir şey olmaz.
Hapşırığım geliyor.
Başka bir açıklaması olamaz.
Yaşa!
Hadi.
Merhaba.
Hek şu mu? Oha lan.
<laughs>
Adam gelir gelmez öldürdüm.
Biz dokuz yüküz de bunlar da on yük yalnız. Aklını alırım.
Hadi kanka öl. <gasps> Mete, Mete, Mete.
E beni e ben Mustafa'nın ebesini kimse belleyemez.
Biz kaybedeceğiz. Biliyor muydun bunu?
Ya of ya.
Ya bari ikinci olsaydık.
Karakterin seviyesi yüksek olsaydı.
Mete senin gibi karakterim var.
Kısam.
Aa görev geldi.
Bakayım.
Sıkıldım lan.
Yaşa! Ah. Ne yüz milyar kilo hapşırıyorum ya. Colt alacağım.
İyi.
Arkadaşlar Colt görüntü.
Kaç dakika oldu?
Bakayım. Daha altı dakika olmuş.
Hadi bir elde şey atalım. Boss savaşı. Sonra kapatalım.
Okey. Zaten boss savaşı bayağı sürüyor. Dur lan boss savaşı.
Hmm, ne alayım?
sekiz bit olabilir. Pem olabilir.
Dur la ben Amber alayım.
sekiz bit. O zaman ben de Colt alayım.
Ben Amber alayım.
Da ben Colt'un orijinal skiniyle oynayacağım.
Amber'ın da yıldız gücü falan olsa bende ne güzel olur.
dokuz level değil mi?
Evet. Mortis de dokuz artık. Mortis'i daha biraz önce yaptım arkadaşlar.
Ben herhalde galaksinin en ya- en şey karakter şeyiyim. Oyuncusuyum. En şanssız.
<laughs>
Abi üç aydır karakter çıkmıyor. Gitti Spike verdi ya.
Hey.
Ben Spike istemiyordum oysa ki.
La ben isterim Spike bence.
kırk can. Sende zaten bir tek Spike yok.
Bende mi? Oğlum Crow falan da yok ki bende.
Hmm, doğru.
Bende efsanevi bir Amber var. Bütün kromatikler var.
Evet doğru.
İlk kromatiğim de Surge.
O da var.
Surge'ün geldi. Hani Brawl Pass ilk geldiğinde bedava büyük kutu veriyor ya o.
Evet bana demiştin kanki.
Bayağı mı ye. Robotu dedim. <laughs> Bu arada.
Senin en sevmediğin şey ne?
Ney?
Etkinlik. Mesela boss savaşı gibi.
Kuşatma sevmiyorum.
Benimki boss savaşı.
Ben,
En sevmediğim etkinlik.
ben kuşatmadan nefret ediyorum.
Hayır, özel etkinlik.
Ha. Bence şu kasa koruduğu neydi lan?
Robot işgali.
Sen de mi onu sevmiyorsun?
Bence en gıcığı boss savaşı.
Ha. Ben seviyorum ya bu savaş iyi.
Ben hiç sevmiyorum. Aha öfkelendi.
Ağzımızda etme. Abi bir daha yapmayacağız. Bırak peşimi.
Bırak peşimi deyince aklıma ber şey geldi.
Ha.
Peşimdeler geldi.
<laughs>
O adamın ismi neydi lan?
Oha. Kerimcan Durmaz. <laughs>
Adamın ismini unuttum vay be.
Top.
İroniye bak.
<laughs> O adam top.
Keşke gene duvara yapışsa.
Hey arkadaşlar biraz önce maç girdik robot işgali, böyle robot duvara yapıştı. Bug'a girdi yani.
Ama çok durmadı o.
Ama iyi.
altmış dört can.
İyi vurduk gene.
iki çıkart otuz birin iki katı.
<laughs> Tabii tabii.
Ya oğlum bu gerizekalı sürekli ölüp duruyor lan.
Oğlum siz mal mısınız o biri?
Mete kaç, sıkma. Sıkma kaç. Kaç direkt kaç.
Aaaa!
on saniye var hadi. Dayan.
Azıcık da sık. üç saniye, iki saniye, bir saniye bom. At ultiyi.
Yakmak.
Bu sekiz bit malı sürekli ölüyor.
Bak gene ölecek. <laughs> Gene öldü.
Öldü zaten geri zekalı. Ben de kaçayım.
Yakacağım. Ay. Yaktım. Ve bu sekiz bir tavallı ama la.
Hmm.
Ben öldüm bu arada.
Senden de mal.
Alırsın.
Nah alırım.
Alırım. <laughs>
<gasps> Lan bir can ya. Bu ne ya?
Aa.
Kaç dakika oldu ya?
Neyse. Bakayım. O on dakika otuz bir saniye <laughs> olmuş.
<laughs> Tamam hadi kapat.
Tamam yeter bu kadar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.